Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sevgili gençler, hoş geldiniz. İktidarı istiyorsunuz, iktidar sizin ellerinizde. Beraber, birlikte. Teşekkür ederim. Her toplantıya bazen acı haberlerle başlıyoruz. Bir müzisyenimizin öldürülmesi hepimizin yüreğinde derin izler bıraktı. Bir müzisyeni öldürmek, bu kadar kamplaşma, bu kadar kavga toplumu nereye götürecek? Sevgili gençler, Türkiye'yi barıştırmak istiyorum. Türkiye'de huzur olsun istiyorum. Türkiye'de her genç bu ülkenin caddelerinde, sokaklarında, parklarında özgürce gezsin istiyorum. Türkiye'de her genç istediği müziği dinlesin, istediği müziği yapsın istiyorum. Türkiye'de her genç düşünce özgürlüğüne sahip olsun. Siyasetçileri yeri geldiğinde rahatlıkla eleştirebilsin. Attığı bir tweet, sosyal medyadaki bir haber dolayısıyla karamsarlığa, kuşkuya düşmesin istiyorum. Yani özgürlük istiyorum. Yani huzur istiyorum. Yani bu ülkede hangi görüşten, hangi inançtan, hangi kimlikten olursa olsun hep beraber huzur içinde yaşamak istiyoruz. Bunun yolunu açmak istiyorum. Evet, siz haykırıyorsunuz. Hakkı, hukuku ve adaleti istiyorsunuz. Adaletin olmadığı bir yerde gençlik olmaz. Adaletin olmadığı bir yerde üretim olmaz. Adaletin olmadığı bir yerde düşünce özgürlüğü olmaz. Adaletin olmadığı bir yerde hak hukuk olmaz. Adaletin olmadığı bir yerde devlet olmaz. Devleti inşa edeceğiz. Adalet üzerine inşa edeceğiz. Beraber inşa edeceğiz. Mustafa Kemal Atatürk'ün size emanet ettiği cumhuriyeti 100. yılda, ikinci yüzyıla giderken o cumhuriyeti demokrasiyle taçlandıracağız. Bunun sözünü veriyorum size. Hep söylüyorum. Toplumu neden kavga eder hale getiriyorsunuz? Neden ayrıştırıyorsunuz? Neden bölüyorsunuz? Düşünce özgürlüğü varsa, aklı kullanmak varsa, akıl, Yüce Yaradan'ın bize bahşettiği en önemli unsur. Akıl, yani düşünmek, yani iyi şeyler yapmak, yani bilime katkıda bulunmak, insanlığa katkıda bulunmak, ezilen insanın yanında olmak, yazı yazdı diye hapislere atılan insanların sesi olmak. Bunları yapmaya kararlıyız. En büyük gücüm bu ülkenin gençleri. Yani sizlersiniz. Yani sizlersiniz. 7,5 milyon gencimiz ilk kez sandığa gidip oy kullanacak. 7,5 milyon gencin tarihsel bir sorumluluğu var. Bir daha söylüyorum. 7,5 milyon genç ilk kez gidip sandığa oy kullanacak ve 7,5 milyon gencin tarihsel bir sorumluluğu var. Ya bir dikta yönetimine kalıcılık sağlayacağız ya da bir dikta yönetimini demokratik yollarla sonlandıracağız. İkinci de benimle beraber olmaya hazır mısınız? Bir şey daha. Bir şey daha. Bir şey daha. Hazırsanız beraber çalışacağız. Benim kadar çalışmayabilirsiniz. Onu da anlayışla karşılarım. Benim sorumluluğum günün 24 saati çalışmaktır. Milletvekili arkadaşlarımın sorumluluğu günün 24 saati çalışmaktır. Gençlik kollarının, kadın kollarının sorumluluğu günün 24 saati çalışmaktır. Dokunulmayan insana dokunacağız. Uğranılmayan eve uğrayacağız. Onların sorunlarını dinleyeceğiz ama nasıl çözeceğimizi de anlatacağız. Kavgadan bıktığımızı, Kavgasız bir Türkiye istediğimizi, saygın bir Türkiye istediğimizi, birilerine el avuç açan bir Türkiye değil, onuruyla kendi ayakları üzerinde duran bir Türkiye istediğimizi her yerde anlatacağız. Bu tarihi sorumluluğu ben ve siz beraber yerine getireceğiz. Görevinizin kolay bir görev olmadığını biliyorum. Bunun farkındayım. Önünüze engeller çıkarılacak. Bunun da farkındayım. Ama sizler Mustafa Kemal Atatürk'ün emanet ettiği Türkiye'nin gençleri her engeli aşıp hedefe ulaşma konusunda kararlı ve azimli olmak zorundasınız. Sesinizi kısmak isteyebilirler. Onun hazırlıklarını yapıyorlar. Dezenformasyon yasası getirdiler. Geçen dönem Cumhuriyet Halk Partililer buna karşı çıktı, direndiler ve geri çektiler. Şimdi parlamento açılıyor, ilk önce bu yasayı getiriyorlar. Bu yasa teklifini getiriyorlar. Bakın sevgili gençler, hukuk dediğimiz yapı içinde eğer bir haber yalansa tekzip gönderebiliyorsunuz. Mahkemeden tekzip kararı almadan bile açıp telefonla gazeteciyle konuşabiliyorsunuz. Eğer hala yanlış haber yapılıyorsa, gerçek dışı haber yapılıyorsa tazminat davası açabiliyorsunuz. Yani hukukun tanıdığı bütün yolları deneyebilirsiniz. Ama bununla yetinmiyorlar.